Merhabalar, Jimmy Cuneyt'le New York sohbetlerinden herkese selamlar. Bugün yine çok özel bir konuğumuz var. Mesleki kariyer yolculuğunu, Amerika'daki yolculuğunu konuşacağız. Aynı zamanda da ticari olarak Amerika'daki hukuk sektörü hakkında bilgiler alacağız. Ticari avukatlıkta neler yapıyorlar, nasıl Kaliforniya'daki firmaları 100 avukata ulaştı, E2 vizeleriyle Amerika'ya nasıl gelinir? Evet, konuğumuz Dorukhan Oğuz. Gelin şimdi onu dinleyelim. Jimmy Cuneyt'le New York sohbetlerine tekrar hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Programları artan adette seyretmeye devam ediyorsunuz. Ama bir de like'larsanız, tıklarsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Evet, görüntü bu. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ben böyle minnak çıkıyorum. <laughs> Biraz önce yayına girmeden önce kamerayı şöyle elime aldım.
Estağfurullah ya.
Değerli izleyenler ve baktım ki ben <laughs> kamerada yokum. Maşallah Dorukhan'ın boyu çok sağlam. Kalktı, sağ Kaliforniya'dan geldi. Yayınımız için değil ama burada zaten bir etkinliklere katılıyordu. Bizi de kırmadı. Dedik ki hikayeniz çok güzelmiş. Belki biraz ilham alırız.
Evet, burada Türklere özel hazırlanan gayrimenkul yatırımı, işte göçmenlik, muhasebe, özellikle bu kredi konularıyla ilgili bir sempozyum düzenlemişlerdi. Sağ olsunlar onun için davet ettiler. Onun için atlayıp geldik. Bir 2-3 günlük bir New York, 2-3 günlük New Jersey, böyle biraz karışık bir programımız oldu. Bugün de döneceğiz sizlerden sonra.
Biraz bize kendini Türkiye'den bu tarafa getirir misin?
Hı hı.
Nasıl ilk fikir oluştu Amerika'ya gelmek, burada yaşamak? Buraya yerleştin, uzun yıllardır buradasın.
Evet.
Sonra o şirket kurma fikri nasıl oluştu? Şöyle yavaş yavaş biraz geriden gelelim istiyorum seninle.
Tabii.
Türkiye'deki eğitimin biraz oradan başlayalım mı?
Hı hı. Tabii. Ben İstanbul Hukuk mezunuyum aslında. Okurken dahi hep bir Amerika'ya veya İngiltere'de bir yüksek lisans yapma amacım vardı. Açıkçası amacım buraya gelip burada kalmak hiçbir zaman olmadı benim. Güzel bir üniversitede ben yüksek lisans yapayım, döneyim İstanbul'da corporate bir büroda işte kariyer yapayım, orada partner olayım gibi bir ana düşüncem vardı aslında. Sonrasında şöyle bir olay oldu. İşte buraya ben aslında çok önceden de gelmiştim. 15 sene önce, 17 sene önce geldiğimde yine turistik ve işte bu dil okullarına vesaire geldiğim dönemler oldu. Sonra yüksek lisans için Berkeley'den kabul aldım. Ve Berkeley'e geldiğimde biraz bakış açım değişmeye başladı. Türkiye'de biraz avukatlık yaptıktan sonra. Şöyle oldu, bizim Berkeley işte o Silikon Vadisi, San Francisco bölgesinde olduğu için gerçekten oradaki insanların bu mentalitesinin, çalışma kültürünün, o hustle kültürünün, o startup kültürünün biraz içine girmiş olduk biz. Ve bir baktık burada çok büyük aslında hukuk sektöründe dahi fırsatlar var. Çünkü özellikle o dönemde Kaliforniya barosuna kayıtlı hem Amerikalı çok avukat yok çünkü Amerika'nın en zor barosu olduğu için, hem zaten Türkçe konuşan neredeyse bir iki avukat dışında kimse yoktu. Öyle olunca biz de dedik ki ya burada buna çok ciddi ihtiyaç var. Orada da hani bütün oradaki dernekler bu konuda sağ olsunlar şey yaptılar, bizleri yönlendirdiler. Ondan sonra ben de burada, daha doğrusu orada diyeyim artık, San Francisco bölgesinde kalma kararı aldık. Orada işte Berkeley'de yüksek lisans yaptıktan sonra orada ben araştırma görevliliği yaptım. Sonrasında da Golden Gate Üniversitesi'nde doktoraya başladım. Hala devam ediyor bu arada. Ve o sürede de baroya geçtim. Sonrasında Boston'da bir hukuk bürosunda işe başladım. Ardından da 2020'nin sonu 2021 civarlarında da tekrar San Francisco'ya dönerek kendi hukuk büromuzu kurmuş olduk. Kısaca böyle özetlemiş olayım.
Son dönemde hem senin hem firmanın ismini Amerika'daki Türkler olarak duymaya başladık. Okey, firma kuruldu. Oradan bugüne gelişte neler oldu? Sanırım 100'e yakın şu anda bünyede avukat var galiba, öyle değil mi? O yolculuk nasıl oldu? Yani nasıl gelişti? Ekip büyüdü. Orada neler yaptınız da size göre doğrular oldu? Yani oradaki evrilme, scale edebilme, başarının tiyoları ne oldu sizin için?
Şöyle, benim aslında background'ım corporate law. Ben şirketler avukatıydım. Türkiye'de de burada da yüksek lisansımı hep bunun üstüne yaptım. Bizim bu bahsettiğim Boston'daki hukuk bürosunda çalıştığım büroda bana <laughs> biraz zorla göçmenlik hukuku öğretildi. Ve ben göçmenlik avukatı da oldum bir anda. Şimdi bir anda iki alanda çalışınca ve büronuzu Silikon Vadisi'nde açınca hem göçmenlere hem orada mevcut şirketini büyütmek isteyen startupçılara diyeyim, girişimcilere yardımcı olabileceğimiz bir fırsatımız oldu. Hatta o günden bugüne, şu an işte 2025 Kasım'da çekiyoruz bu videomuzu. Hala bu iki alanı aslında çalışan, hani zaten başka Türk hukuk bürolarını kenara bırakıyorum. Amerikalı dahi çok az hukuk bürosu var. Ve bütün Amerika'dan bahsediyorum. Çünkü ikisi birbirinden gerçekten çok bağımsız alanlar ve iki alanın hani böyle tam çok kesiştiği küçük noktalar dışında hiçbir alan yok. Şimdi böyle çok niş bir yerden girince ve size de bahsettim, bu Kaliforniya'da da bununla ilgili çok ciddi bir ihtiyaç var demiştim ya. Onunla beraber bizim yani ilk işte işe başladığımızda stajyer alımıyla başladık. Sonra işlerimiz bir anda çok fazla büyüdü. 10 kişi olduk. Sonra bir sene sonra 20 kişi olduk. Sonra 30, 50, 70 derken toplam 130 kişiye kadar çıktığımız bir dönem oldu. Dediğiniz gibi şu anda toplamda 105 kişiyiz ve ana çalışma alanlarımız şirketler hukuku, göçmenlik hukuku ve kaza hukuku olmak üzere sadece 3 alanda çalışıyoruz.
Anladığım kadarıyla bu yükselişi biraz doğru yerde, doğru zamanda olmak ve sektör bazında da hani segment olarak da avukatlığın belli bir segmentinde olmaya biraz bağlıyorsun ama Dorukhan, çok avukat var, çok dostlarımız da var.
Kesinlikle. Hı hı. Evet, tabii ki.
Hepsi bu kadar büyüyemiyor. Eminim biraz sizin de doğrularınız olmuştur. Ben ya şunu farklı yapıyoruz veya ekip olarak biz birazcık bunu farklı yaptık.
Hı hı.
Yani aynı şartları verilmiş herkesten o çıktı olmuyor. Acaba neyi farklı yaptınız?
Ya evet, güzel, bu güzel bir soru ve katılıyorum yani. Herkesin yani yönelişi de farklı olmuyor. Bence bizi en çok ayıran şey, biz şimdi gerçekten çok fazla teknoloji yatırım yapıyoruz. Şu anda da aktif, yanlış bilmiyorsam 44 ya da 45 farklı yazılım kullanıyoruz. Bunların 4-5 tanesi hani günümüz itibariyle AI olmak üzere. Yani şu anda bile 4-5 tane yapay zeka uygulaması kullanıyoruz. Harvey gibi, belki duymuşsunuzdur bunları. Dünyanın en büyük şu an yapay zeka uygulamaları ve bu uygulamalar şu an her büronun gidip satın alabildiği, kullanabildiği uygulamalar değil. Böyle ne derler buna? Pilot bürolara aslında biraz daha big law dediğimiz büyük corporate büroların kullanabildiği programlar şu an bize bunların erişimini açıyorlar. Ya açıkçası teknoloji yatırımı bizim burada en büyük bence avantajımız oldu. Bir de doğru kaliteli bence insan seçimi. Yani insan kaynakları noktasında ofisimize aldığımız avukatlarımız olsun, çalışanlarımız olsun, paralegallarımız olsun, sekreteryamız olsun, marketingimiz olsun. Burada aldığımız bence kaliteli, hani orada belki biraz daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor ama bunları bence doğru yapmak, evet, dönüşü çok daha fazla oluyor.
Dönüşü pozitif oluyor. Çok güzel. Bu arada da çok güzel dedim. Şöyle arkamızda çok enteresan, çok güzel bir manzarayı yakalar haldeyiz.
Evet. <laughs>
New Jersey'nin su kenarındayız ve karşı tarafa Manhattan'a bakıyoruz. Ben o zaman soracağım Dorukhan'a da. Dorukhan, West Coast'ta gayet büyüyorsunuz, gelişiyorsunuz ve maşallah çok da güzel ilerliyorsunuz.
Hı hı.
Peki New York'ta bir ofis, New York'ta bir yapı düşüncesi var mı?
Var. Şu anda bunu şekillendirmeye çalışıyoruz aslında. İşte buranın tanınmış iş adamlarıyla, burada bizim hem arkadaşlarımız var, hem müvekkillerimiz var aktif, hem de burada aslında sizler gibi tanınmış iş adamları var. Sizin gibi insanlardan da görüş alarak şu an tabii ki ya bu aralar buna yönelik belli bir çalışmamız var diyeyim.
Ya estağfurullah.
Bu böyle muhtemelen 2-3 ay sonra böyle tam şekillenip aslında yapmayı düşündüğümüz bir şey olacağını düşünüyorum. Şu an için değil.
Ama evet, böyle bir düşüncemiz var çünkü burada büyük bir pazar olduğunu görüyoruz.
Yani orada zaten başarıyı yakalamışsanız burada sanki daha da kolay olurmuş gibime geliyor benim.
Doğru.
Açıkçası burada rekabet yüksek fakat o da adamı diri tutuyor, başarılı tutuyor, daha iyi, daha fazlasını yapmak için ve hakikaten sınırsız imkanlar var.
Evet.
İnşallah bu tarafta da sizi görürüz, East Coast'ta da görürüz.
İnşallah. Dün bir avukat arkadaşımla aslında beraberdim. O da Los Angeles'tan şu an buraya geldi. Bana dediği şey şu, o hani liseyi, üniversiteyi, JD'yi burada okumuş bir arkadaşım. Benim 18 yıldır Los Angeles'ta yapamadığım çevreyi burada 2 ayda yaptım dedi kendisi. Gerçekten <laughs> burada çok büyük yatırımlar da yaptılar. Onun ya gerçekten çok büyük bir ekonomi olduğunu görüyoruz. Hani biz orada çok tabii teknoloji şirketleri, işte yatırımlar, VC'ler, girişim sermayeleri derken burada çok daha farklı bir paranın döndüğünü aslında görmüş olduk.
Yani hem adetsel olarak da hem finansın gücü olarak da çok değerli.
Evet, evet,
Siz de tabii bünyenizde sadece Türk nüfusla çalışmıyorsunuz.
evet,
%30 civarı falan demiştin sanırım.
evet. Evet, %30, %40 civarı bizim hani Türk milletlerden müvekkilimiz var.
Yani
%60 kısmı aslında oradaki lokal yabancılar ve özellikle VC, girişim sermayeleri, yani para toplamış aslında gruplar diyeyim ve startup kurucuları aslında. O yüzden biz böyle hani illa Türklerin olduğu yerde çalışmaya çalışan da bir şey değil, hani bir büro değiliz ama burada tabii buraya ofis açmayı düşünmemizdeki en büyük sebeplerden biri de burada aslında hani çok fazla Türk popülasyonunun fazla olduğunu da bilmek.
son dönemde de hem Türkiye'de biraz ekonomik zorluklar, ben de çok uzun yıllardır burada yaşayan birisi olarak göçmen adetinin çok kısa dönemde çok fazla olduğunu hissettik.
Hı hı. Hı hı.
Bu tabii ağırlıklı olarak da New York, New Jersey bölgesine, biraz Texas'a, biraz Kaliforniya'ya oluyor.
Doğru.
Bu da tabii aslında bir yandan da potansiyel. Hem bu insanlar yavaş yavaş iş öğrenecekler, ticaret öğrenecekler, iş hayatına, ticarete girecekler. Nüfusun yani oranında Türklerin arttığını da görüyoruz.
Doğru.
Burada bu gelen göçmen kişilerin verdiğiniz hizmetlerde E2 hizmetleri son dönemde çok konuşulan.
Evet.
Ben de bu konuda biraz yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yavaş yavaş burada bir yapı kuruyoruz. O konudan da biraz bahsetmek istiyorum. E2 vizeleri birçok yönden artıları var.
Evet.
Hem aileye de yansıdığı için.
Evet.
Biraz senden profesyonelce püf noktaları, 4-5 önemli noktası nedir?
Doğru. Hı hı.
Kimler için uygundur? Biraz E2 vizelerinden bahsedebilir misin?
Tabii. Ya, E2 vizeleri aslında Türklerin en çok böyle Amerika'ya giriş için tercih ettiği vize türlerinin başında geliyor. Neden? Çok çok yüksek bir kapital gerekmiyor. Yani genelde biz şu an için konuşuyorum.
Amerika içerisinde bir E2 statü değişikliklerinde minimum 50-60 bin dolarlık yatırımlarla aldığımız bir statü türü ve konsolosluklarda da şu anda 120-130 bin civarında yatırımlarla aldığımız bir vize türü. Genelde Türkiye'de kenarda köşede parası olan, işte bir arabası, bir evi olan ekstradan bunları satıp aslında diyor ki ya ben Amerika'ya yatırım yapayım, hem dolar getirim olsun hem bir ayağım Amerika'da olsun, eşimin de çalışma izni olsun, çocuklarım da burada ücretsiz okusun diye alabildiği çok güzel bir vize türü. Çocuklar 21 yaşın altındaysa bundan yararlanabiliyorlar.
Peki burada şimdi çok katmanları var E2'nin.
Hı hı.
Hangi mesleklerle uyumlu, her mesleğe uyuyor mu? Yatırımı konuştuk, hani çok fazla miktar gerekmiyor. Hem biraz hangi mesleklerle daha mantıklı vize alma konusunda onaylarda daha öne çıkan, daha pratik gözüken sizin açınızdan da neler var?
Hı hı. Hı hı.
Oradan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii. Ya E2'de ana olay birincisi sizin buradaki bir şirketin minimum %50'sini almanız gerekiyor. Yani %50 veya daha fazlası ortağı olmanız gerekiyor bir işletmenin. Ve bu işletmenin mümkünse kar getiren ve böyle aylık cash flow'u olan, yani aylık getirisi olan bir iş olması gerekiyor. Bunlar neler oluyor en fazla şu anda gördüğümüz? Bundan mesela 5 sene önce özellikle AVM'lerdeki kiosk yatırımlarıydı. Şu anda tır yatırımları, araç taşımacılığı yatırımları, ondan sonra AVM'lerde retail yatırımlar, store açıyorlar. En çok Türklerin <laughs> yapmayı sevdiği restoran, kafe açılışları. Ondan sonra ya burada herhangi bir aslında işletmeden bu olabiliyor. Yeter ki bu işletme aylık düzenli para getirsin, kişinin ailesini ve kendisini geçindirecek kadar para kazansın ve Amerika'da istihdam sağlasın. Bu şartları sağlayan her şey olabilir.
Rakamlar olarak da sanırım çok fix, net bir şey yok aslında.
Doğru,
Ama belli ölçekler var.
doğru, doğru.
Biraz mantığa da oturması gerekiyor.
Hı hı.
Biraz o rakamsal bakış açısıyla bahsedebilir misin?
Tabii. Ya örnek verelim. Şimdi kanunda dediğiniz gibi aslında minimum bir yatırım tutarı diye bir şey yok. Burada artık biraz teamül olmuş. Hani pratikte sürekli gördüğümüz belli yatırım tutarları oluyor. Yani mesela birisi bir kafe açacak. İşte şu an New Jersey Hoboken'dayız sanırım. Burada 70 dolarlık, 60 bin dolarlık yatırımla kafe açarak, eğer bunu kafe açmaya müsaitse tabii ki buranın fiyatlarını çok bilmiyorum. Çok rahat yapabiliyorsunuz. Örnek vereyim. Siz gidip ama 60-70 bin dolara bir benzin istasyonu açarak yapamayabilirsiniz. Neden? Çünkü bu belki bir benzin istasyonu için yeterli bir miktar olmayabilir. Dolayısıyla bunun böyle bir üst limiti yok. Alt limiti o işletmeyi işletmeye yetecek kadar yatırım diyor kanun. O yüzden bizim tam yani genelde tavsiyemiz bu minimum tutarın altına düşmeden kişiler parasını burada açacakları şirket üstüne getirsinler diyoruz. Ve aslında burada çok yatırımcıların bilmediği şöyle bir konu var. Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Diyelim ki sizin yatırım yapacağınız kafe 70 bin dolarlık bir kafe olsun ve sizin 100 bin dolarınız var. Biz diyoruz ki bu yatırımcıya, siz bu 100 bin dolarınızı Amerika'da açtığınız şirkete aktarın ama sadece 60 binini harcayın. O kalan 40 bin bankanızda kalsın. Sizin bakın yatırım tutarınız o 40 bini harcamamış olsanız bile 100 binlik bir yatırım sayılıyor. Böyle ince bir nüans var ve vizeyi alma olasılığınız artıyor. O yüzden bizim yatırımcılara genel tavsiyemiz cebinizde kenarda ayırabildiğiniz bütün parayı aslında burada açacağınız şirketinize yatırın. Zaten sizin paranız oluyor ve harcamanız için, o işletmeyi aktif hale getirmeniz için yapacağınız minimum harcamayı yapıp E2 başvurunuzu yapalım diyoruz.
Biraz da süreçlerden bahsedebilir miyiz? Mesela iki farklı şey olabilir. Türkiye'den hani bu yapılabilir, burada yapılabilir.
Hı hı. Doğru.
Oradaki zamanlamalar nasıl işliyor? Bir başvuran kişi sonucunu ne zaman alabilir, ne zaman çalışmaya başlayabilir?
Hı hı.
Biraz bu süreç ve zaman akışından bahsedebilir miyiz? İki taraftan da baksak.
Tabii. Şimdi dediğiniz gibi başvuru iki şekilde yapılabiliyor. Bir tanesi şu anda Türkiye üstünden anlatacak olursak İstanbul Konsolosluğu üstünden yapılabiliyor. Bir tanesi de Amerika içine turist vizesiyle ya da farklı bir vizeyle giriş yaptıktan sonra E2 statü değişikliğiyle yapılabiliyor. Önce konsolosluğu hızlıca anlatayım. Konsolosluktaki şu an için süreç, Kasım 2025 için söylüyorum. Şu anda biz bir şirket açtık, yatırımı yaptık. Aktif hale geldiyse biz artık başvuruyu konsolosluğa gönderebiliyoruz hale geliyoruz ve şu an için randevuları yaklaşık 8-9 ay sonraya veriyorlar. Bu süreler tabii ki hani izleyiciler bunu ne zaman izlerse kısalabilir, uzayabilir. Tekrar ve mutlaka check etmelerini tavsiye ediyoruz. Yaklaşık 8-9 ay sonra da vize randevularına gidiyorlar ailecek ve pasaportlarına vizeleri basılıyor. 5 yıllık ve bu vizeleriyle Amerika'ya giriş çıkış yapabiliyorlar. Şimdi ikinci olan Amerika'ya vizeyle girdikten sonra, farklı bir vizeyle girdikten sonra E2'ye statü değişikliğinden bahsedeceğim. Bundaysa yine aynı şekilde burada şirketinizi açtık, paranızı aktardık, yatırımınızı yaptık, iş planınız hazırlandı ve E2 iş modeliniz artık anahtar açıldığında operasyonel hale geldiği anda biz başvurunuzu Amerika içerisinden gönderebiliyoruz. Bunu da sonuçlanmasını 15 gün içerisinde alabiliyoruz hızlandırma yöntemiyle. Ek Premium Processing dediğimiz bir başvuru var. Şu an için 2805 dolar alıyor devlet bunun için. Bunu alıp 15 günde sonuçlanıyor. 15 iş gününde tam detay vermek gerekirse 15 iş gününün sonunda siz, aileniz ve çocuklarınız E2 statüsüne geçebiliyorlar.
Bu başvurularda başarı oranları var mı? Neye göre değişebiliyor? Hani başarısız oranlığı veya red yemenin yüzdesi nerelerde artabiliyor? Biraz genel olarak öyle bir değerlendirme yapma şansımız var mı?
Tabii. Şimdi şöyle, yatırım tuta yani bu biraz genel oranlardan önce bahsedeyim. Konsolosluk bu arada bu oranları genelde yayınlar. E2'nin genel kabul oranları, konsolosluklar için söylüyorum, %90 civarındadır. Kısaca çok yüksek kabul oranı olan bir başvuru türü bu. Hatta bu Amerika içerisinde daha kolay alınabildiği için daha düşük yatırımlarla çok daha fazla aslında. Şu şekilde ne sizin başvurunuzu riske edebilir? Çok çok düşük yatırım tutarı. Öyle değil mi? İyi hazırlanmamış bir business plan. Ya da yatırdığınız yatırımın pasif olması. Ya da başka ne olabilir? Yatırdığınız yatırımın size cash flow sağlamıyor oluşu. Mesela bazı yatırımlar oluyor burada. Dönüşü bir sene iki sene sonra olacak yatırımlar. Bunlar bakın E2 için mümkün olmuyor. Ve bunlar tabii ki red flag. Biz zaten hiçbir yatırımcımıza bunlara yatırım yaptırtmıyoruz ama hani insanların aklında kalsın diye söylüyorum. Bizim de şöyle bir planımız var. Belki sizin de haberiniz olmayabilir. Biz bir kişinin yatırım yapacağı iş planını dinledikten sonra, hangi işe yatırım yapacağını duyduktan sonra yatırımcılarımıza şöyle bir teklifimiz oluyor. Diyoruz ki biz bu başvurunun kabul alacağımızı biliyoruz büro olarak. Eğer bu başvurunuzdan biz kabul alamazsak bütün avukat ücretinizi iade ediyoruz diyoruz.
Ha, ciddi de bir garanti vermiş oluyorsunuz yani.
Evet, direkt garanti veriyoruz. Ya kendimize o kadar güveniyoruz o başvuru özelinde. Ve hani bunu şu anda çok fazla değerlendiren yatırımcımız var bu şeyimizi, planımızı. Yatırımcı da biliyor ki hani güvenle yaptığını biliyor. O açıdan çok ciddi faydası oluyor.
Harika. Biraz da genele yansıtalım. Son birkaç sorum da oradan olsun.
Tabii.
Genel olarak da çok şey de değişiyor. Trump döneminde de tabii ki birçok kurallar, detaylar değişiyor.
Hı hı.
Bu konuda sen de görüyorum çok güzel videolar yapıp hemen up to date değerlendiriyorsun. Yeni şekli ve yeni dikkat edilmesi gereken şeyleri paylaşıyorsun. Son dönemde de birkaç tane çok radikal, çok duymadığımız şeyler duyuyoruz açıkçası.
Evet. <laughs>
Burada hem E2 üzerinde olabilir hem başka farklı vizeler için sizin çalıştığınız olabilir.
Hı hı.
Şu anda hani tüyo vermek için genele bir bu konulara dikkat edin dediğiniz bir iki önemli değişikliği paylaşabilir misin?
Hı hı. Tabii. Ya hızlıca E2'den hazır konuşurken biraz ondan bahsedeyim. Önceden Biden döneminde, yani bundan 9-10 ay önce bir kere bütün bu konsolosluk vize başvurularını Türkiye dışına yapabiliyorduk Türk vatandaşları için.
Şu an bunu kaldırdılar. Biz ne yapıyorduk eskiden? Bakü'den yapıyorduk işte, Kosova'dan yapıyorduk işte, Abu Dhabi'den yapıyorduk, Toronto'dan yapıyorduk. Neden? Çok daha hızlı ve kabul oranları daha fazla diye. Artık bunu değiştirdi şu an Trump yönetimi ve Türk vatandaşlarının sadece vatandaşı olduğu ülkeden, ki bu Türkiye, İstanbul Konsolosluğu'ndan yani, ya da oturumu olduğu ülkeden yapabileceği kuralı geldi. Bu mesela en büyük şu anki yaşadığımız değişiklik bu oldu. Bütün yatırımcılarımızı hepsini biz yurt dışından bir nevi Türkiye'ye artık şey yapmak, transfer etmek zorunda kaldık. İkinci konu şu oldu. E2'ler biraz daha zorlaştı. Şu açıdan yatırım tutarları arttı diyebilirim. Belki siz de hatırlarsınız, eskiden E2 için 100 binler konuşulurdu konsoloslukta. Şu an biraz daha 120-130 binler, işte Amerika içerisinde biraz daha 40-50 binler okey olurken biraz 60-70 binlere çıktığımız aslında dönemlerden geçiyoruz. Bu E2 için hani olan böyle küçük Trump dönemi yenilikleri diyelim. Tabii şu an bir sürü aslında işte evlilik üstünden green card'larda, L1 vizelerinde hepsinde böyle küçük küçük değişiklikler var. Mesela L1 özelinde, bunu tabii ki dinleyicilerimizden bilenler anlayacaktır. 5 tane eskiden hani Türkiye'de çalışanı olan kişilere L1 alırken şu an daha çok 10 ve üstüne aslında aldığımız dönemlere geldik. Birazcık daha başvuruların dikkatli ve profesyonel hazırlanması gerekiyor açıkçası bu dönemden sonra.
Green Card'ların son durumu nedir? Tarihler kaydı, geldi, açıklanacak vesaire dendi ama Green Card'la ilgili şunlara dikkat edelim dediğin bir iki nokta ne olur?
Evet. Bu kurayla alınan Green Card Lottery'den bahsediyorsunuz değil mi bu arada?
Evet.
Evet, ya bununla ilgili en son yapılan değişiklik şu oldu. Birincisi artık Green Card başvurularına 1 dolar ödeme getirdiklerini duyurdular. Bunu neden getirdiler tabii? Bu bot ile otomatik başvurular yapılmasın diye, geçersiz başvurular yapılmasın diye getirdiler.
Bir süzgeç gibi görev görüyor herhalde.
Evet, aynen öyle, bir süzgeç gibi. Bunu tam yaparken de hükümet kapandı. Green Card hükümet tekrar açıldı bu arada biliyorsunuz. Bu 1 dolarlık sistemsel bir değişiklik geldiği için birazcık gecikmeyle bu 2027 kurası için yakında Green Card Lottery'si de açılacaktır.
Çok güzel. Ondan da biraz bilgi almış olduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağının tozuyla derler ya, hakikaten buraya bir etkinlik için geldin.
Evet.
Hemen burada bir araya geldik. Güzel bir sohbet yapmış olduk. Biraz tanışıklığımızı da derinleştirmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Buradan havamız biraz soğuk. Biraz sen demin diyordun Kaliforniya'dan sonra bu taraf soğuk diye ama oraya biz seni tekrar bugün geri gönderiyoruz.
<laughs> Siz alışmışsınız. Biz paltoyla anca alıştık. Tekrar sağ olun aldığınız için.
Çok teşekkürler. Ben programın altına detaylı bilgileri de bırakacağım. Dorukhan'a ve ekibine soruları olanlar yönlendirebiliyor olacaklar. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerseniz, tıklarsanız, takip alırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.